Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin sevilen oyuncuları setten yepyeni kareleriyle gündemde. İşte arkadaşlar, Yalı Çapkını'ndan özel set görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmalı, bildirim zilini açık tutmalısınız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı desteklemeyi ise unutmayın.